Arkadaşlar, midyenin nasıl takıldığını iğneye.
Canlı mı?
Yok, video.
Şimdi arkadaşlar, Bodrum'da biz bu midyeyi atarız. Ya bunu temizlersin. Yani midyeyi tuttuğun zaman yan tarafa kaydırdın mı bu şekilde iğnede kalır.
Ucunu göster.
Şuradan çıkar bak.
İğnenin ucunu.
Hı hı. Tabi burada bunu alacak balık yok. Vardır illaki de o balığı daha çekemedik altımıza.
<laughs>
Ufak midye kullanıyoruz. Yine aynı bu şekilde yan tarafta kaydırdım mı veya şu da olur bak. Bir taraftan bu geçmez. Ama bir taraftan takılır. Takıldığı zaman işte bak bu yüzden bu midyeyi kıramıyordu. Midye çok sert. Mesela bizim orada cam gibidir böyle sıktırdım patlar midye. İğneyi geçirdim mi ucu şuradan çıkacak. Yani çıkmasa da olur zaten hayvan bunu kırıyor. Kaldırıyorsunuz. Bu şekilde kalır.
Şöyle yakından göster bakayım iğnenin ucunu.
Çıkmaz. Mesela bir daha takayım. Bir taraftan şuradan geçirdim mi hop kaldırıyorsun. Önemli değil. Zaten hayvan bunu ağzına alıyor. Kırmak için.
Avlarınız daim olsun.
Aslında hazır aklıma gelmişken.
At hadi hadi at at, bismillah de.